Merhaba arkadaşlar. Pfaff Creative 1.5 küçük bir tanıtımını yapacağım. Bakımı nasıl olur? Çok sorusu geliyor. Arkadaşlar biliyorum birçok video çekmemi istiyorsunuz makinelerle ilgili. Fırsat buldukça çekmeye çalışacağım inşallah. Siz de desteklerseniz, beğenilerinizi gösterirseniz, yorumlar yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi arkadaşlar Pfaff Creative 1.5 bir nakış makinesi. Hem piko hem de nakış makinesi. Burada görmüş olduğunuz 150 tane desen var. Birçok güzel deseni var. Ve ekstra iki model birleştirme özelliği var. İsim yazabiliyorsunuz, piko olarak yazabiliyorsunuz ve ayrı ayrıyeten nakışla da yapabiliyorsunuz isim, birçok deseni. Onları daha sonraki videolarımda göstereceğim. Şimdi küçük bir tanıtım, yani bakımı nasıl olur diye bir tanıtımını yapacağım. Arkadaşlar biliyorum birçok kişi biliyor ama bilmeyen kişiler için buradan bağlantı kablosunu takıyoruz ve buradan açılmasını yapıyoruz yan taraftan. Şimdi ekranımız geliyor. Şimdi kamera açımı ayarladım tekrar. Arkadaşlar bakın buradan çekiyorum. Kapağımı açıyorum ve masuramı çıkartıyorum. Ayağımı çıkartması çok kolay. Şu şekilde hafif yukarıya kaldırıyorum ön tarafını ve rahat bir şekilde ayaklarımı çıkartıyorum. Bu kreatifin içinde çıkan kendi tornavidası. Vidalarımı açıyorum. Bakımı çok önemli. Eğer çok kullanıyorsanız 1,5 ayda bir temizleme yapın. Ve her gün fırçalama yapın arkadaşlar. Diyelim ki işiniz bitti. Bittikten sonra bu fırçalama çok önemli. Makinenizin ömrünü uzatıyor. Her kullanımdan sonra bu şekilde fırçalarsanız kendi içinden zaten fırçası çıkıyor. Halimi görseniz kamera önde. <laughs> Ben arka tarafta size çekim yapmaya çalışıyorum. Bakın şu şekilde çıkartıyoruz. İster istemez hucuklar oluşuyor. Bu hucukları temizliyoruz. Ben de 1,5 aydır temizlemiyordum. Bahaneyle size video çekmiş oldum. Bakın bıçağın orada ip sarmış.
Evet. Güzelce temizliyorum her tarafını. Fırçalıyorum. İsterseniz daha yumuşak uçlu bir fırça alabilirsiniz. Onunla daha rahat olur. Benim şu anda yanımda bu fırçam vardı. Bakın arkadaşlar, yatağını çıkartıyorum. Yatağını çıkartması da çok kolay. Güzelce her tarafını temizliyorum. Umarım yakından sesim sizi rahatsız edici şekilde gelmemiştir. Arkadaşlar bakın tam ortasında şöyle hafif kameramı kaldırayım. Gördünüz mü? Tam ortasında bir fitil var. Yağdanlığımı alıyorum. Buraya sadece 2 damla. Bakın 3 damla demedim. 2. Etrafa geçmeyecek şekilde yağladım. Yatağımı alıyorum. Bakın burada bir vida var. Gördünüz mü? Oradan tutuyorum. Şu şekilde. Bu şekilde yerleştiriyorum arkadaşlar. Yerleştirdikten sonra plakamı kapatıyorum. Paflarda kesinlikle hiçbir tarafına başka bir yere yağ damlatmayın. Bakımını yaptırmak için aldığınız yere servisine götürün, bayisine götürün. Onlar sizi yönlendirir.
Tabii uzaktan olunca. <laughs> Evet, sonunda başardım. Masuramı alıyorum. Masuram saat yönünün tam tersine, ipim tam tersine gelecek şekilde yerleştiriyorum. Burada işaretleri belli. Bakın. Şuradan geçiriyorum. İp geçireceğimiz yerler belli. Burada bıçağım var. İpimi buradan bastırarak koparıyorum ve kapağımı kapatıyorum. Şimdi ip takışımı da göstereyim arkadaşlar. Evet, burada tutaçlarım vardı. İpimi de yine saat yönünün tam tersinde arkada gelecek şekilde takıyorum. İsterseniz bunu dik kullanabilirsiniz. İsterseniz yatırabilirsiniz. Bakın şu şekilde tutaçlar çıkıyor içinde. Şöyle yatırmak isterseniz şöyle şu şekilde veya dik de durabilir. Evet, altı dolandı. Bakın buradan geçiriyorum. Buradan geçiriyorum. Şimdi masura sararken farklı. İpimizi farklı takıyoruz. Onu daha sonra gösteririm. Bu ip takışımızı buradan geçirdik. Buradan kampananın arasından geçireceğiz. Ama kampananın arasından geçirirken bakın şu yukarıdan şuradan ipimizi tutuyoruz arkadaşlar. Bakın elim tutuyor. Çünkü kampananın arasından şu şekilde gergin bir şekilde geçmesini sağlıyorum. Yukarıya kaldırıyorum ve bırakıyorum. Bakın şu ipimi bırakıyorum artık. Horozumu yukarıya çıkardım. Horozumdan taktım. Takma yerleri belli. Bakın buradan geçiriyorum. Şekilde. Şimdi normalde bunların ipini kendi takma özelliği var arkadaşlar. Yalnız benim ucu biraz eğrildi. O yüzden takamıyorum. Kendim takacağım. Burada da ipini kendi takma aparatı var. Bakın şu şekilde bunun ortasında bir tığ var. O tığ iğnenin deliğinden geçiyor. Şu şekilde 4 şeklini veriyoruz. Bakın şu arada şöyle yaklaştırabilir misin? Netleştirelim.
Evet. Şu aradan ipimi geçiriyorum. O tığ, iğnenin deliğinden geçen tığ ipimi alıyor o şekilde. Evet. Sorun var demiştim ama aldı. Bakın şu şekilde ipimi aldım ve baskı ayağımı indiriyorum. Ayağımı takıyorum. Baskı ayağımı indirmesi de çok kolay. Yan tarafta bir kaldırma aparatı var. Baskı ayağımı indiriyorum ayağıma ve ayağımı rahat bir şekilde takıyorum. Bakın tekrar göstereceğim çıkartmasını. Ön tarafı kaldırıyorum. Arka tarafa bastırıyorum. Rahat bir şekilde çıkıyor. Ayağımı baskı ayağımın altına koyuyorum. Ve baskı ayağını şu şekilde, bilmiyorum net olarak görüyor musunuz? Bir tık sesi geliyor. Gördünüz mü? Rahat bir şekilde takıyorum. Arkadaşlar bizden bu kadar. İnşallah sevmişsinizdir videomuzu. Beğenirseniz çok sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum. İnşallah daha sonra diğer videolarda gelecek. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.